Evet. Uşak'a geçiyorum. Uşak da yeni. 2 lirayla 4 lira bandında 5 liraya kadar potansiyeli varmış. O da yeni. Siz bunları arkadaşlar, ben size attım bunları. Hep bunların çalışmalarını attım. Gönderiler bölümünde. Oradan takip ediyor musunuz? YouTube ana sayfaya girin, gönderilerde var bunlar. Üyelikler kısmında da görürsünüz. Ben hep attım bunları size. Bunları bir daha sormanıza gerek yok. 2 lirayla 4 lira. 2 liraya kadar önlem almak lazım. Tepki bekleyebilirsin bundan. Düzeltmeye girmiş bu. Devam ediyor yani çalışması. Bir şey görmedim ben. Şu yani çalışması. 3 lira destek, belki 3'ten tepki yapar. 4 liradan sonra dikkat et. 5 liraya kadar potansiyeli var. 4 liradan sonra dikkat edeceksin yalnız. 4 liradan sonra piyasalar falan kötüyse yani bence fazla şansını zorlama.